Mid lane kalıp kalmadığını görmem lazım çünkü. Rumble'ı oynadık. Let's go. Hazır mı? Cassiopeia. Okey. Şu anki metada çok güçlü değil ama seviyorum oynamayı. Oynamayı sevdiğim şampiyonlarla %10 daha iyi oynadığıma eminim. Yani bir gün o şampiyonu çok oynamak istiyorsam normalden daha iyi oynayacağıma eminim ya. İnsan hevesli olunca daha çok odaklanıyor. Ne banlayalım Cassio'ya karşı? Kassadin banı güzel olur. Fizz banını seviyorum. Fizz çok mahvediyor çünkü Cassiopeia'yı. LeBlanc banı olabilir. Kassadin'i belki karşısı banlar. O kumarı oynayabiliriz. Ben LeBlanc banlayayım. Viktor biraz outrange ediyor. Onun dışında çok büyük problemi yok Cassiopeia'nın.
I used
Cassiopeia'nın problemi zaten milleti yakalayamaması ya. Milletin ona gelmesi gerekiyor kesmen için. Ya da takımda Sejuani gibi bir şey olursa mesela çok güzel olur. Çünkü Sejuani kilitliyor milleti. Sen W, Q, E her şeyi atıyorsun, kesiyorsun. Phase Rush bence ya bu oyun. Hadi bu oyun böyle olsun. Güzel CC var karşıda. Attack speed alayım mı? Alayım ya. 6, 9 AP. Kaç AP veriyor bu? 9. TP mi? Side'da neyiz? Gragas var side'da. TP ya. Yani trade almayacağım. O yüzden tier alıp hani adam trade aldıkça benle ona cevap vermeye çalışacağım. Onun dışında trade almayacağız adamla. Biraz scale olacağız. Gold'ların yaptığı en büyük hata ne? Yani Gold'lar değil de genel olarak çok tilt oluyor herkes. Neye tilt oluyorsun abicim? Yani ya kazanacaksın ya kaybedeceksin. Sen elinden geleni yap, olmuyorsa olmuyordur. Bu mentaliteye sahip olsa herkes daha rahatlayacak ya. Ülke şöyle bir gergin. Herkes, Avrupalılar da gergin ya. NA'de hiç toksiklik görmüyorum o kadar. Yani oo, bizim bir level çok güçlü. Çok çok güçlü bizim bir level. Geldim. Nice. Gragas flash.
If you don't control pawns, you are one.
Aatrox, Sejuani yan yana öf.
One touch is all it takes.
Anam bitti. Hehehe. Bedava kill. Ben alayım mı? Oğlum siz var ya süpersiniz lan. Salak Nunu'nun flash. Tamamen Nunu'nun trollü. Bayağı XP paylaştı Seju benle de. Sıkıntı yok. First Blood aldım. Birazcık XP'de geri düşsem dert olmaz ya. Biz farmımıza bakarız.
Seems I must handle things personally.
Geçen gün maç sunmaya gittim ya Riot'a. Kaan abi şeyi sordu. Viktor Ace'i dodge'lamak zor mu? Hani kimse dodge'layamıyor. Galiba Viktor oynamamış hiç. Evet dedim abi, çok zor.
Harbiden zor yani. Çok zor dodge'lanan bir skill. Çok hızlı çıkarıyor ve alanı sanıldığından büyük.
Silence cures everything.
Ama adamın atacağı biraz belli oluyor. Fakat range'i de çok uzun olduğu için. Ah, erken çıktı elimden. Ve yürüyerek belki baitlenebilir adama doğru. Manam bitecek ama.
I'm not so easy to get out of your system.
Bayağı dövdük ya. Lane gelsin bize. TP'si duruyor ama ya. Takas almak istemiyorum. E atacak. Hop, dodge'ladım. Allah'ım.
Keep your enemies close and me closer.
Nunu çaresizlikten gank atıyor sadece.
Wealth is valuable only as a means to power.
Keser miyim seni acaba? Biraz şımarık gördüm seni.
Many wars begin with a whisper.
Güzel. Flash'ı yok. Gayet okey bence. Burayı tanklamamalıyım ya. Ne yapıyorum ben? Ah, öldüm.
Secrets are sharper than blades.
Bize bir base lazım. Ama mana item bitmedi. Viktor çünkü potla gelecek. Bende pot yok. Biraz atma ya. Neyse, atacak. First Blood aldığım için böyle şeyleri salıyorum şu an. Biraz o yüzden rahat takılıyorum. Pot alsaydım keşke. Yabancı hissetmeyin diye yaptım bu şekilde. Evet, bu arkadaş trollüyor ya. O Red Buff'taki hareketten sonra utanırdım ben oynamayı zaten. Ne zaman Q ne zaman E fulleniyor? Hep E fulleniyor eğer Luden'le birlikte
Stylish? No.
Qmax oynamayacaksan ya da Liandry ile.
Flexible.
Qmax çok verimli değil ya. Orada da ward var.
Do you have a longing?
Benden önce alt oldu.
Would you like one?
Gideyim şuraya bir ward atayım. Burası kötü ward yeri bu arada Nunu'ya karşı.
Every problem is an opportunity.
Sanki keseriz. Flashsız Viktor ne kadar zor olabilir. Aha. Burada ward var. Bu adam TP ile mi geldi ya? Ward'u koyduğun anda ward gitti. Nunu o tarafta ya, tahmin ediyordum.
Careful now.
O yüzden.
I bite.
I have what everyone wants.
Flash'ı var galiba. Bunu keseriz o zaman biz de. Aman tanrım, killer bende kalıyor hem de Cassiopeia'yla. Blade zor ya. Base atalım, mana item'ını bitirelim.
I may leave, but I won't.
Dedim size Sejuani ile çok güzel oluyor diye Cassiopeia. Çok güzel kitleyen şampiyonlar oluyorsa eğer Cassiopeia çok güçlü. Ama karşıda çok uçan kaçan şampiyon varsa ve kitlemenize engel oluyorsa ya da kitleyen şampiyon yoksa takım arkadaşlarınızda, o zaman çok verim alamıyorsunuz. Adamların size koşması gerekiyor. Dark Seal da var. Counter'ı ne peki bu char'ın? Bu char'ın bir sürü counter'ı var.
Like what you see.
Fizz, Kassadin, LeBlanc. LeBlanc'ı bazen outplay edebiliyorsunuz ultiyle yakalarsanız ama geri dönemiyor çünkü. Viktor buraya gelmek zorunda ya. Bu wave'i de kaçırırsa FF. Aynen. Blade'i zorlayalım biz. O wave'i atar E'yi. Aa, vay enayi.
If you don't control
Wave'i atmaması korkunç kötüydü. Tebrikler. Phase Rush Cassio'yu özlemişim ya. Ah. Burayı ittirip top'a gideceğim ya.
Think what I
First Strike kötü bu char'a ya. First Strike biraz bait bir ürün arkadaşlar.
let me
Spesifik şampiyonlarda güzel. Onun dışında biraz bait dediğim gibi.
leave a lasting impression.
Normalde Viktor mesela Eğri ile oynasa bu matchup'ta early'de güzel trade'ler alsa paramparça ederdi beni. Ama gankman kaldık. Bir şeyler oldu. Şimdi Nunu gelecek, W'm yok. Allah.
I'll take care of everything.
Ölmedin mi ya? Değmez herhalde şu an. Neyse o öldü. R Flash'ı ulti için yani 4 kişi 3 kişi atmayacaksanız harcamayın. Cassiopeia'da çok zıplama skill'i yok ya.
We all wear masks, some better than others.
Bunlar beni durdurur ya. Jinx WS'si falan. Yani şuradan şöyle bir şey deneyebilirim ama. Ay 7 ama yetişemem ya.
I'm not so easy to get out of your system.
Dur. Atlayın. Hop. Lan öbürü nerede? Gitti galiba.
Watch your step.
Nereye gitti lan? Şuradan da gitmiş olabilir gerçi. Şuradan. Yine uzun yolu tercih ettik. Beni bilmiyor galiba. Yok, Bloom var.
Wealth is valuable.
Azir'e first strike güzel. Melee matchup'sa bir de var ya, üf cennet. Para cenneti.
Secrets are sharper than blades.
Oğlum W bir şey yap. Yap. Allah flash atsa ya.
Do not.
<laughs> Baitledin mi onu? Yok, gelmiyor. Sivir buff yedi arkadaşlar ama görüyorum oyunlarımda Sivir'i. Bir türlü taşıyamıyorlar. Yani Reckless oynamalı bence Sivir'i. Sivir OTP gibi bir şey o zaten.
Do you have a longing?
Çok iyi Sivir oynar.
Would you like one?
Onu'ya bak, 2-7. Ben bota gidiyorum. Buradan bir şeyler kırpalım. TP'm 2 dakika. Ward'ları biraz ileri atalım. Öndeyiz çünkü. Geri atmanın manası yok.
Every problem.
Azar hala meta dışı mı? Evet maalesef. Şampiyonun kiti çok kötü. Kiti yani rakibe hiçbir şey yapamayan bir kit. Altıda biraz bir şeyler yapıyorsun, o kadar. Onun dışında rakibe hiçbir şekilde bir şey yapamıyorsun. Altıda da jungle'ının gelmesi lazım. Hani birazcık beyni olması lazım. Genelde jungle'ların beyni olmuyor biliyorsunuz. Kafama kar topu gelse 2v1'imiz var mı? Var gibi ya. MR botları var ama dert değil sanki.
Patience, darling.
Ne kadar gold kasmış? 200. Allah'ım. Oğlum niye damage yemiyor? Ha. <laughs> Seju. Arkadaşlar. Okey, mini kesiyorlarmış. MR almış ya. Baksana azıcık MR aldı. Damage atamıyoruz.
I like to leave a lasting impression.
Flash'ı yoksa. Abi nasıl tutmadı ya o skill'im? Çok iyi ulti. Hemen W. Bak biri kilitleyince üstüne böyle W koyuyorsun. Easy. Seju triple mı? Okay. Baron mu var? Baron yok kral. Oh. Viktor'dan çok yavaş bir combo. <laughs> Gragas, Gragas. Damage yok ya. Tank Gragas'mış lan bu.
Wealth is valuable only as a means to power.
Bu mu tank?
Lulu'ya bak ya. Gerçek bir support. Ölümün dansı.
Your team has destroyed a turret.
Ölümün dansı kasılan build vardı Casio'ya.
An ally has been slain.
Harbi mi lan? Hiç duymadım, görmedim.
Many roads begin
Niye aşağı Q atmadım? Atamadım yoksa.
You have slain an enemy. Enemy double kill.
Abo. Kayıtlanıyoruz. Çok fena kayıtlanıyoruz.
You have been slain.
Phase Rush açılmadı. Phase Rush açılsa kaçacaktım. Maalesef. Outrange oluyor işte şampiyon, gördünüz mü? Keşke ultiyi saklasaydım. E-sporda milli takım olsa kadro nasıl olurdu? Oynayan oyunculardan bahsediyorsun sanırım. Top'ta Broken Blade mi Armut mu ya? Şu an çok takip edemiyorum. Jungle'ımız belli. Mid kim var? Niski Türk asıllı mıydı ya?
Do not tempt my bow.
O öldü.
An enemy has been slain.
Bot AD carry şu an.
That's
Gerçi mid'e Bolulu da olabilir ha. Çok güzel oynuyor şu an. Mesela böyle öne çıkan her rolde oyuncumuz var ama yani bot lane'de özellikle support'ta çok fazla öne çıkan böyle müthiş bir oyuncumuz yok. Yuh ha, onu ben bozuyorum sandım da.
Your team has destroyed a turret.
Ne oluyor?
I know what everyone
Ay kötü bir. Merhaba. Ne yapıyorsun? O. Power'a bak, paramparça etti beni.
You have slain an enemy. An enemy has been slain. Double kill.
Aman ha Victor.
Your team has destroyed a turret.
Gragas Q'yu ileri atsa ölmüştüm.
An ally has been slain. An enemy has been slain. Like what you see. Your team has destroyed a turret. Shut down.
Shut down.
2'de 2. Mid ruleti ne zaman yapsak kazanıyoruz ha. Böyle abuk sabuk şampiyonlar diyeceğim, demiyorum. Güzel şampiyonlar geldi. Baksana win lose düşmüş ya. Şaka gibi. Çok kaybettik.